Arkadaşlar, şimdi tam ÖSYM tarzı katlamalı ve renkli bir soruyla karşı karşıyayız. Bize bu şeklin kare olduğu verilmiş. Şimdi katladığı kısımdan tamamını çizmeye çalışalım beraber. Bir saniye. Şöyle ve şöyle şeklimizi tamamlayalım önce. Tamam mı? Şimdi bakın arkadaşlar. Biz karenin bir kenarının uzunluğunu 10 biliyoruz. 10 yazalım gördüğümüz yere. Şurası da karenin bir kenarı. Şurası da karenin bir kenarı. Şimdi bildiklerimizi yazdık. Ve burayı dik vermiş. Şurayı dik vermiş arkadaşlar. Dikse biz buraya bir paralel çekelim. Tamam mı? Ne olur ne olmaz. Dost var düşman var kardeş. Paralelimizi çektik. Tam da cuk çektik ha. Şimdi bildiklerimizi tekrardan yerine yazmamız gerekiyor. Şimdi şurası 6. Yine aynı paralel çektiğimiz için şurası dik. Şurası da dik. Şimdi burası bir dik üçgen. Şöyle tarayarak göstereyim. Şurası bir dik üçgen ya arkadaşlar. Demek ki burası 6, 8, 10 üçgeni. E biz bu uzunluğu o zaman 2 bulmaz mıyız şu küçük uzunluğu? Orası 2. O zaman şu küçük uzunluk da 2. Değil mi? O zaman şurası da 2. Yazalım bildiklerimizi. O zaman şurası 4. Değil mi? Bizim kalan uzunluğumuz 8. Şuranın tamamı 8. Değil mi? O zaman şuraya da x diyelim. Şu uzunluğa. Katladığımız için tam simetrik olacak. Ama bu renk görünmüyor. Şurası da x olacak. Değil mi? O zaman buraya şey diyebilir miyiz? 8 eksi x desek. Arkadaşlar burada gerekli işlemleri yaptığımızda ki 4 varsa bir 3, 4, 5'te şansınızı deneyin derim. Demek ki biz o zaman x'i 5 buluruz. X eşittir 5. Gerekirse burayı Pisagor yapıp açabilirdik. Ama şu anlık gerek yok. X'e 5 verdiğimizde tüm değerleri sağlayacak. X 5 ise bize şu mavi alanın, mavi üçgenin alanını sormuş. O zaman bildiğimiz alan formülünü uygulayacağız. 5 çarpı yani x'imiz 10 bölü 2. Yani ne yapar cevabımız? 25. 25 Ceyhan.